Alo.
Alo.
Buyurun.
Adım Şule. Ee, sözleşme işlemi için uğramıştınız.
Hangi şule?
Portföyünüzü unuttunuz burada. Onu alın lütfen.
Ama saat kaç? Bakayım. Beşe gelmiş. Benim şimdi yetişmem imkansız. İki saat sonra en erken. Ee, nereden alabilirim? Bugün mutlaka almam lazım. Orada olacak mısınız hala?
Ama kapanıyor burası. Yarın alın o zaman. Ne diyor?
Olmaz. Kimlik, kredi kartları. Çok önemli onlar.
Ama...
Lütfen. Adresi verirseniz evinizden ya da gittiğiniz yerden alırım.
Ama...
Lütfen.
Peki, yazın.
Buyur evladım.
Ee, ben... Ben... Şey, Şule Hanım'ın evi değil mi?
Ha, o musun sen? Şu çanta unutan.
Evet.
Dur hemen getireyim yavrum. Şule'nin işi var galiba içeride. Dur. Al çocuğum, bir kontrol et istersen.
Yok canım, rica ederim. Tamamdır. Teşekkürlerimi iletin olur mu? Hoşça kalın.
Sağ ol evladım, güle güle.
Daha sonra bir daha uğrarsanız o zamana kadar halledilmiş olur. İyi günler.
Hı hı, teşekkür ederim.
O gün bir teşekkür edemedim size.
Rica ederim. Ben...
Yo, hakikaten çok önemliydi.
Neyse. Bulundu en azından.
Ee, şey, acaba öğlenleri nerede yemek yiyorsunuz?
Yemek mi?
Evet. Yani yanlış anlamayın. Ben...
Zannederim bu mümkün değil.
Bana beş dakika ayırmazsanız, her beş dakikada bir güllerle gelirim buraya.
Sonra bir baktım kapıdan albay girdi. E, tabii şaşırdım.
Vallahi sen de az değilsin.
O, binbaşıyla beraber gelmişlerdi.
Ben seni bilmiyor muyum? Neler yapmışsın?
Evet. Ay ben bir şey yapmadım ki.
Yok ya.
Sonra beni hücreye kapattılar bir hafta. Ondan sonra tabii anlaşıldı mesele. E, benim hakkımı kim kollayacak? Hiç kimse.
Sen iyi.
Her neyse geçti gitti işte.
Ben... Hoş geldiniz.
Evet. Öyle işte.
Şey... Yani... Ben bilmiyordum da.
Normal. Bankonun arkasında yürümüyoruz pek.
Buyurun oturun.
Israrınız üzerine. Zaten vaktim yok fazla.
Hayırdır?
Hiç. Yoğundu biraz da.
Sadece bu mu?
Yoruldum galiba anne.
Ne oluyor Şule? Ne oldu kızım?
Hiç.
Nasıl hiç?
Biriyle yemek yedim anne.
Nasıl yani? Ne demek şimdi bu?
<laughs> Ayağıma bakınca yüzü değişti anne. Her şeyi unuttu birden. <laughs>
Ama kızım.
Hep böyle oluyor anne. Herkes karşı karşıya oturduğunda topladığı C D'lerden bahsediyor. <laughs> Ne bileyim, izlediği diziden, <laughs> okuduğu kitaptan bahsediyor. <laughs> Oysa ben... <laughs> Anne, ben ne zaman biriyle bir yere otursam mevzu başlıyor. <laughs> Yok doğuştan mı aksiyosunu? Yok topallık neden oluyor? <laughs> Bıktım anne. <laughs>
Ne yiyoruz?
Bilmem.
Yine ne oldu sana böyle?
Hiç.
Nasıl hiç? Yoksa o çantacı çocuk.
Üf Ayşe, ne ilgisi var şimdi?
Meymenetsiz şey. Tipinde hayır yoktu zaten.
Ayşe, hadi yürü.
Hadi ama ne oldu şimdi?
Bu çok kötü. Çok kötü bu.
Of, anlat işte be.
Fotoroman yaşamadık, tamam. Hani aşk meşk hiçbiri olmadı ama. Ama yemeğe davet etti işte. Görmeden davet etti. Ayağımı görmeden. Görmemişti tabii.
Aman Şule.
Yok. Aynen öyle. Nasıl acele ettiğini. Beni böyle görünce nasıl şaşırdığını görmeliydin Ayşe. Nasıl pişman pişman baktığını görmeliydin. Böyle oluyor hep. Ama alıştım artık.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.